Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Şimdi E C A marka Fortius model kombilerde ekranda E beş uyarısını alıyorsanız bu E beş uyarısı nedir? Ne yapmak lazım? E beş uyarısı genelde hava akışı ile alakalıdır. Yani fanda bir sıkıntı vardır. Kombinin dumanını atan fanda veya onu denetleyen parçada, yani prosistat dediğimiz parçada ve yüksek ihtimalle anakartta sıkıntı vardır. Yani biz sadece anakart kısmına bakıyoruz. Ee, bu anakartta sıkıntı varsa, anakart ile ilgili sıkıntı varsa tamir için bana ulaşabilirsiniz. Maliyeti uygun olur. Ee, yaptırmak isterseniz kombinin içinde bu ekran kartıdır. Ee, yanlışlıkla ekran kartını getirmeyin. Bu ekran kartıdır. Bu da anakartıdır. Gaz valfinin e, üzerinde takılı olan kırmızı renkli kutu anakartıdır. E beş hatası e, şöyle diyeyim, yüzde doksan anakarttan yapar. yüzde on, yüzde yirmi ihtimal gibi de fan motorundan ve prostattan yapma ihtimali de vardır. Yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. E, yerim İstanbul Ümraniye'dedir. Açıklama kısmında telefonum, adresim yazmaktadır. E, bana ulaşabilirsiniz. Maliyetine gelince maliyeti uygun olur. Yani isterseniz sıfır kart da alabilirsiniz. Piyasada vardır illaki. Biz sadece kart tamiratı yapmaktayız. İyi günler diliyorum size.